Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Türk ve Rus sanayiciler arasında nükleer anlaşma. Değerli izleyenler, Türk ve Rus sanayicilerin Türkiye, Rusya ve yakın coğrafyadaki nükleer santral projelerindeki iş fırsatları için birlikte hareket edeceği bildirildi. Nükleer Sanayi Derneği ile Rusya Nükleer Sanayi İnşaat Kompleksi Kuruluşları Derneği, 4. Nükleer Santraller Fuarı ve 8. Nükleer Santraller Zirvesi'nde işbirliği protokolü imzaladı. Bu kapsamda, NSD ile ACNI, Rusya, Türkiye ve yakın coğrafyada nükleer sanayi projeleri geliştirmek için ortak tedarik zinciri ve firma iş birlikleri oluşturma hedefiyle birlikte çalışacak. NSD kurucusu ve başkan yardımcısı Ömer Kaya, söz konusu anlaşmanın Rusya'nın nükleer enerji alanında 70 yılı aşkın süredir kazandığı tecrübeden Türk sanayicilerin de faydalanabilmesi için önemli olduğunu belirterek, bu anlaşma ile ACNI ve NSD'ye üye şirketler, Türkiye ve Rusya'nın yanı sıra yakın coğrafyadaki fırsatları birlikte değerlendirecek ve uygun projelerde ortak girişimlerde bulunacak. Anlaşma kapsamında Türkiye ve Rusya'da seminer ve çalıştay düzenleyerek bilgi transferi yapacağız ve iş geliştirme fırsatlarını da değerlendireceğiz. Bu işbirliği anlaşmasının nükleer enerji gibi katma değeri çok yüksek olan bir sektörde sanayicilerimizin önünü açacağına inanıyorum, değerlendirmesinde bulundu. ACNI Genel Müdürü Sergey Malin'in de Türk müteahhitlerin inşaat sektörü konusundaki tecrübelerine dikkati çekerek, nükleer santrallerin inşası son derece spesifik ve bu nedenle işbirliği ve etkileşim kurmak gerekiyor. Bu anlaşma kapsamında ACNI ve NSD, nükleer santraller inşa eden ve ekipman ile bileşenlerin tedarikini sağlayan kuruluşlar arasında karşılıklı fayda sağlayacak işbirlikleri kuracak, diye konuştu.